Uykuya dalmakta zorlanıyor musun? Bu videoda 2 dakikada nasıl uyuyakalacağını öğreneceksin. Bugünlerde rüyalar alemine girmekte zorlanmak oldukça yaygın bir şeydir. Gece boyunca vücudunuzu uykudan mahrum bırakmak çok sayıda sağlık dengesizliğine neden olabilir. Günlük işlerinize konsantre olmanızı da zorlaştırır. Sürekli duygusal açıdan inişli çıkışlı durumlarda hissedebilirsiniz. Ama bu durumu yaşayan sadece siz değilsiniz. Ve bu videoda öğreneceğiniz bu yeni teknik iyi uykuyla arkadaş olmanıza yardımcı olabilir. Bu yöntem askeriyede de kullanılıyor ve 2 dakika gibi kısa bir sürede uyuyakalacağınıza yardımcı olduğunu iddia ediyorlar. Askerlerin görevlerinde verimli olabilmeleri için iyice dinlenmeleri büyük bir önem taşır. Büyük dünya savaşlarında pek çok askerin uykusuzluk nedeniyle çok önemli hatalar yaptığı görülmektedir. Ancak onlara ortam ne olursa olsun uyuyakalmayı kolaylaştıran yeni ve yararlı bir teknik sunuldu. 2 dakikadan kısa bir sürede gündüz veya gece askerler kolayca uyuyakalabilirler. Böylece vücutlarını yeteri kadar dinlendirmiş olurlar. Bu tekniği uygulamaya başlamadan önce akılda tutulması gereken birkaç şey var. Şu anda orduda değiliz. Bu yüzden ortamınızı hazırlayarak iyi bir dinlenme şansınızı arttırabilirsiniz. İlk olarak yatak odanızda dinlenmenizi bozabilecek ışık veya gürültü olmadığından emin olun. Tamamen karanlık bir odada rahat değilseniz düşük yoğunluklu kırmızı ışık kullanabilirsiniz. Bu ışık akşamlar için idealdir. Çünkü mavi ışığın yaptığı gibi dahili saatinizi değiştirmeden sisteminizi uykuya hazırlar. Dikkat etmeniz gereken bir diğer kritik nokta ise özellikle uyuyakalmakta zorlanıyorsanız odanızın sıcaklığıdır. Uygun bir sıcaklık olduğundan emin olun. Çok yüksek değil ama çok düşük de değil. 18 santigrat derece rahat bir uyku sıcaklığıdır. Odanızı hazırladığınıza göre artık uykuya dalma vakti. Rahat pijamalarınıza yatağa uzanın, yavaş ve derin nefes almaya başlayın. Yüzünüzdeki kasların gevşediğini hissedin. Alnınız, çeneniz ve göz çevrenizdeki gerginliği giderin. Sırt üstü yatarsanız bunu daha kolay yapabilirsiniz. Çünkü bu başınızın, boynunuzun ve omurganızın nötr bir pozisyonda dinlenmesine yardımcı olur. Vücudunuzun rahat ve yumuşak olduğunu hissedin. Omuzlarınızı mümkün olduğunca alçaltın. Üst ve alt kolunuzu bir tarafta ve sonra diğer tarafta gevşeterek hareket edin. Derin nefes alın ve üst bedeninizin gevşemesine yardımcı olmak için yavaşça nefes verin.
Uyluklarınızdan başlayıp alt bacağınıza giderek bacaklarınızdaki tüm gerginliği ortadan kaldırın. 10 saniye boyunca tüm vücudunuzu gevşettikten sonra artık zihninizi boşaltmanın zamanı geldi. Kendinizi sakin bir gölde, mavi gökyüzünün altında bir kanoda yatarken hayal edin. Doğanın yumuşak seslerini duyun. Karanlıktan korkmuyorsanız kendinizi tamamen karanlık bir odada, siyah kadife bir hamakta hayal edebilirsiniz. Sıcaklığı ve rahatlığı hissedin. Başka bir yol da kendinizi 10 saniye boyunca düşünme, düşünme, düşünme diye tekrarlamaktır. Sakin ve boş bir zihinle tamamen rahatlamış olarak artık uyuyakalmaya hazırsınız.